Boğaz'ın yargıçları RealBuilding maçı hakem düdüğüyle başlayacak. Dakikalar ayarlandı. Kale onayı alındı. Maç başlıyor. Kaptandan centilmence başlangıç. Boğaz'ın yargıçları kaleye doğru çekildi şimdi. Tekrardan kale pasıyla başlayacaklar. Sağ kanatta atak denemesi. Ortaya da sağladılar. Geçemiyorlar bir türlü. Real Building'in yoğun baskısı devam ediyor. Güzel bir taç atışı şansı yakaladılar. Savunma kafayla karşıladı. Serbest vuruş. Top dışarıda. Sağ kanatta Serhat. İçeri güzel bir orta denemesi. Savunmadan seken top. Top dışarıda. Şimdi köşe vuruşu şansı yakaladı yargıçlar. Şimdi alçaktan gelen top. Savunma karşıladı topu. Tekrardan taç atışı. kırk dört numara sağ tarafı paslaştı. İçeri girebilecekler mi? Kaleci topu uzaklaştırıyor mu? Hatalı bir pas oldu. Şimdi güzel bir fırsat şansı yakaladılar. Geri güzel bir paslaşma. altmış bir numara sağ tarafa doğru çekildi. Savunmadan dışarıda top. Serhat'tan içeri bir yükseltme. Savunma kafayla uzaklaştırdı. dört numara izin vermedi tekrardan. Top dışarıda. Şimdi dokuz numara köşede serbest vuruşta. Köşe vuruşunda içeri güzel bir orta. Serhat'ın vuruşu. Top ağlarda. Harika bir vuruş kaptandan. Maçın ilk golü. Maç bir sıfır. Şimdi Serhat'tan tekrar seken top. Kafa topuyla içeri sokmaya çalıştılar. Yükselen top köşeden şimdi girebilecekler mi? Topu kontrol edemedi. Top dışarıda. Güzel bir atak şansı mı? Aşıtma ve dokuz numaranın golüyle top tekrardan ağlarda. Bir dakika içinde Boğaz'ın yargıçları ikinci golüne kavuştu. Maç iki sıfır. RealBuilding şimdi serbest vuruş deneyecek.
İçeriği bekledi. Güzel bir deneme. Top dışarıda. Cemre şimdi sol tarafa güzel bir pas. Tekrardan Ünal. Defanslarına geçebilecek mi top? Savunmaya geçen top sağ tarafta güzel bir paslaşma mı? Hatalı paslaşma. Savunma uzaklaştırdı. Tekrardan izin vermediler. Şimdi taç atışıyla RealBuilding içeri girmeye çalışıyor. Şimdi Cemre'nin pası. dokuz numara. Güzel mücadele vermeyi denedi. Oyuncu yerde faul var. Güzel bir deneme. Seken top. Savunma topu uzaklaştırmayı başarıyor. Şimdi güzel bir kontra şansı mı? yedi numaranın kontrolü. Necat. Necat, Enes, şimdi Taha. Topu yükseltti. Kafayla içeri sokmayı dediler. Güzel bir deneme. dokuz numara topu karşıladı. İçeri uzun bir pas mı? Top kalecide. Yiğit. Birebir mücadele. İki oyuncu da yerde. Şimdi içeri uzun bir ortamı. Top dışarıda. Gelen güzel bir orta. Enes göğsüyle karşıladı topu. Savunma çok kalabalık. İçeri güzel bir paslaşma mı? Savunma geçmesine izin vermedi. Atak şansı hala RealBuilding'de. Savunmadan seken top köşe vuruşundalar şimdi. Şimdi içeri güzel bir orta. Kaleci topu uzaklaştırıyor. dokuz numaranın uzun pası mı? Kaleye çekildiler. Şimdi sağ taraftan ilerliyorlar. Yavaşça kanada doğru çekildiler RealBuilding takımı. Şimdi güzel bir kontrol. Enes'in içeri yükseltmesi, kafa denemesi. Taha'nın golü. Top ağlarda maçın Real Building'in ilk golü. Taha'nın golüyle maç iki bir. Aradaki farkı bire düşürdü RealBuilding takımı. dokuz numaranın içeri güzel bir deneme mi? Kendi oyuncunun kafa dokunuşuyla top ağlara girdi. Maçın üçüncü golünü RealBuilding takımı attı. Şimdi köşeden içeri bir deneme. Savunma topu engelliyor iki kere. Ada sağ taraftan çok güzel ilerliyor tek başına. Kalecinin kurtarışı, tekrardan içeri atabilecekler ama atak şanslarını kaybedecekler mi? Güzel bir kontrol daha geldi. İçeri tekrardan bir deneme. Kaleci karşılayamadı topu. Harika bir vuruş. Aradaki farkı tekrardan bire düşürdü RealBuilding takımı. Maç üç iki.
Şimdi dokuz numara topun başında serbest vuruş deneyecek. İçeri güzel bir ortamı geldi. Savunmadan seken top. Ada tek başına sağ kanatta ilerliyor. Topu sürdü. Kaleci topu karşılıyor. İçeri tekrardan güzel bir deneme. Şimdi köşe vuruşunda tekrardan Boğaz'ın yargıçları. dokuz numara kenara doğru çekildi. İçeri güzel bir deneme mi yapacak? Köşede sıkışan top. Şimdi ilk devrenin son dakikası. Talha içeri girebilecek mi? Sağ tarafta Necat'la paylaştı. Şimdi Enes topu aldı. İçeri denedi. Savunma Ünal izin vermedi geçmesine. Tekrardan Ada. Necat'la paylaştı. Sağ tarafa doğru gidiyor Necat. Köşede savunmaya geçmiyor bir türlü top. Şimdi Necat. Kaleye mi deneyecekler? Savunma karşıladı. Tekrar kaleye denediler. Talha'nın ilk devrenin son saniyesindeki attığı golle üç üç beraberliğe kavuştu maç. İkinci devre hakem düdüğüyle kaldığı yerden devam ediyor. Yargıçlar hızlı bir atakla başlamayı denediler. Cengiz'in müdahalesi. Şimdi Fatih sağ kanatta ilerliyor. İçeri güzel bir deneme mi? Karşılayabilecek mi Ünal? Savunmadan seken top şimdi köşede. İçeri güzel bir orta yargıçlardan kafa denemesi Serhat'tan, top dışarıda. İçeri güzel bir orta. Savunma kafayla karşıladı. Tekrardan Fatih taç atışında. Cengiz alçaktan gelen bir top. Savunmayı tekrardan geri püskürttü. Tekrardan taç atışıyla içeri girmeye deniyorlar. Göğsüyle kontrol etti. Cengiz'e çekildi. Tekrardan içeri bir pas mı? Savunma topu aldı. Kontra şansı yakaladılar şimdi. İzin vermediler. Yargıçlar. İçeri gelen güzel pas. Necat geriledi. Arkadaşlarını bekledi. Oyun kurmaya çalışıyorlar. Şimdi Enes. Ada. Ada geri doğru çekiliyor. REALBUİLDİNG takımı şimdi topun başına serbest vuruş deneyecek. İçeri güzel bir deneme. Direkten seken top. Talha ortaya doğru geldi. Güzel bir deneme.
Boğaz'ın yargıçları topun başında Fatih. Güzel bir deneme. Kalecinin harika kurtarışı. Tekrardan Fatih köşede. Güzel bir kafa denemesi mi? Tekrardan dışarı çıkan top. Tekrardan serbest vuruş yargıçlardan içeri güzel bir deneme mi? Kaleci topu uzaklaştırdı. Necat'a güzel bir kontra şansı. O da topu kaptırdı. Fatih topu tekrardan aldı. İçeri bir pas denemesi. Yükselen top. Ünal taç atışından topu alacak mı? Savunma topu aldı. Kontraya çıkmaya çalışıyorlar. Şimdi köşede Serhat içeri yavaş yavaş girmeyi deniyor. Güzel bir çalım denemesi. Alçaktan vurulan top. Savunma topu taça attı. Şimdi Fatih topu içeri doğru yükseltti. Ünal'dan içeri güzel bir pas denemesi. Savunma topu uzaklaştırdı tekrardan. Şimdi Uğur direkt alçaktan kale denedi. Top kalecide. RealBuilding serbest vuruş deneyecek. Alçaktan güzel bir deneme. Cengiz'in kafa müdahalesi. Cemre şimdi sağ tarafa doğru paslaştılar. Fatih içeri güzel bir pas mı? Şimdi Cengiz topu kontrol etti. İçeri girme diyorlar. Kontra şansı yakaladı RealBuilding takımı. elli üç numara içeri uzun bir pas. Ada kaleciyle karşı karşıya mı? Kaleci topu uzaklaştırdı. Yiğit tekrar topu aldı. Kalede indi. Fatih geçmeyen top. Şimdi yargıçlar topu aldı. Sol kanattan içeri girebilecekler mi? Savunmada kalan top. Tek kale denedi. Rahatlıkla karşıladı kaleci. Cemre içeri güzel bir paslaşma. Sağ tarafa doğru çekildiler. Tekrar içeri deneyecekler. Savunma topu engelledi. Tekrar Cemre içeri bir taç. Savunma direkt taç atıyor tekrardan. Sert müdahale Real Building'den. Serbest vuruş kullanacaklar. Hızlı bir başlangıç. Cemre. İzin vermedi Necat. Tekrardan Cengiz. Kaleye doğru çekildiler. Bir güzel pas. Serhat'ın vuruşu. Harika bir fırsat kaçırdılar. İçeri şimdi güzel bir pas. Kaleci karşıladı topu. Cengiz. İzin vermedi. Şimdi taşla kullandı Serhat. İçeri doğru girmeyi deniyorlar. Cemre köşeye doğru çekildi. Geri paslaşmalara döndüler. Şimdi oyun kuruyorlar. İçeri doğru girmeye çalışacaklar. Taha'dan geçmeyen top.
Yargıçlar topu kaybetmemekte, atağı sürdürmekte ısrarcılar. Şimdi Fatih. İçeri güzel bir pas. Serhat köşeden kale denedi. Kaleci karşıladı topu. otuz dört numara şimdi köşe vuruşunda. Arkadaşlarını bekledi. İçeri güzel bir ortamı. Kafa denediler. Savunma topu uzaklaştırdı. Cengiz izin vermedi. Tekrar kaleye mi deneyecek? Köşeye doğru bir pas. Savunmadan çıkan top tekrar taç atışındalar. Şimdi Fatih. Savunma tekrardan kafayla karşıladı. Güzel bir fırsat. Savunmadan Taha'dan top tekrardan dışarıda. Yargıçlar tekrar köşe vuruşunda olmaya devam ediyor. Şimdi Fatih tekrardan top başında geliyor. Fatih içeri güzel bir ortamı. Kaptan kafayla denedi. Tekrardan denediler. Güzel bir deneme. Şimdi Fatih topun başında serbest vuruş deneyecek. Barajı geçmeyen top. Şimdi hızlı bir taç atışı. Savunma kafayla karşıladı. Topu uzaklaştırıyorlar. Kontra şansını yakalayacaklar. Adanın baskısı. Bahadır şimdi köşeye. Hatalı bir paslaşma. Savunma yoğun bir şekilde bastırıyor. Sağ tarafı çektiler. Fatih'in bir denemesi daha. Şimdi Fatih Serhat'la paylaştı. Paslaştı. İçeri güzel bir deneme daha. Cemre direkt içeri mi deneyecek? Savunma kafayla karşıladı topu. Fatih. İçeri uzun bir pas. Kafayla deniyorlar tekrardan. Atak şansları hala devam ediyor. Topu kaybetmediler. Hatalı bir pas. İki kişi aynı anda girerek topu almayı başardılar. Ancak Taha'nın baskısı hala devam ediyor. Şimdi on bir numara Önder. Necat topu aldı. Geri doğru çekiliyor. Geriden oyun kurmayı mı deneyecekler? Sağ tarafa doğru ilerliyorlar. otuz dört numara hatalı bir pas oldu. Taç attılar topu. Hızlı bir taç atışı. Güzel bir kontrol. Yükselen top. Savunma topu uzaklaştırdı. Tekrardan Fatih içeri güzel bir kafa denemesi. Topu yükselttiler. Savunma topu uzaklaştırdı tekrardan. Tekrardan Fatih bir kez daha topun başında köşede taç atışı kullanacak. İçeri sert bir deneme. Savunmadan seken top.
Yargıçlar şimdi tekrardan köşede. İçeride güzel bir orta bekleniyor. Kafayla çıkmayı denediler. Yükselen top. Top dışarıda. Şimdi içeri serbest vuruş. Savunma. Şimdi kontra şansı yakaladılar. Ada. Şimdi serbest vuruş. Taha kullandı. Tekrardan Ada topu kontrol etti. Sağ tarafa doğru çekiliyor. İçeri doğru girebilecek mi? Savunma izin vermedi. Yargıçlar güzel bir kontrol şansı yakaladı. Şimdi Serhat topu aldı. Yavaş yavaş içeri doğru ilerliyor. Sol tarafa paslaştı topu. İçeri güzel bir deneme mi? Top dışarıda. Şimdi topu çok güzel kontrol etti. Kaygan zemine kurban gittiler. Güzel bir atak şansıydı maçın son iki dakikası. Şimdi Fatih topu aldı. Sol tarafa paslaştı. Serhat topu kontrol etti. Çalımla içeri girmeyi deniyor. Önünde iki kişi var. Tekrardan Fatih içeri güzel bir pas. İçeri uzun bir pas. Kaleci karşıladı. Son dakikalarda güzel bir atak fırsatı. Savunma izin vermedi geçmesine. Fatih topun başında serbest vuruş deneyecek. İçeri güzel bir deneme. Topu kontrol ettiler. Vurmayı başaramadılar. Kaleci karşıladı topu. Murat sağ taraftan topu aldı. İçeri güzel bir pas. Savunma uzaklaştırmaya çalışıyor. Vuramadılar topa. Murat'ın baskısı. Top dışarıda. Çatış kullanacak. Fatih. İçeri güzel bir pas mı? Savunma tekrar taç attı. Sert bir vuruş. Taç atışındalar şimdi. Yargıçlar. İçeri uzun bir pas. Savunma kafayla karşıladı. Atak şansları devam ediyor. İçeri güzel bir deneme. İçeri kontrol. Fatih tekrardan deneyecek. Yakın bir deneme. Şimdi içeri uzun bir pas. Kafa denediler. Savunmanın kafasından top dışarıda. Köşe vuruşunda Fatih. Güzel bir kontrol. İçeri yükselen top savunma kafayla karşıladı. Cemre kontrol edebilecek mi? Cengiz. Sert bir vuruş. Şimdi içeri uzun bir pas. Top dışarıda. Hızlı bir atak devam ediyor. Maçın son saniyelerine yaklaştık.
Taha topu soldan aldığı çok güzel bir paslaşma. Ada'nın golü. Aradaki farkı maçın son saniyelerinde artı bire çevirdi RealBuilding takımı. Yargıçlar. Yargıçlar serbest vuruş deneyecek. Fatih topun başında. Maçın son saniyeleri. dört üç RealBuilding önde. Yargıçların son atak şansı. Güzel bir şaşırtma denediler. Maç dört üç ya RealBuilding'in galibiyetiyle sonuçlandı. Kazanan takım RealBuilding'in kaptanı Taha ile beraberiz.
Çok güzel bir maç oldu. Yani ligin derbisi denebilecek bir maçtı. Boğaz'ın yargıçlarını tebrik ediyorum. Gerçekten de maçı çok iyi başladılar. Mücadele ettik, iyi oynadık. Kazanan taraf biz olduk. Onları da tebrik ediyorum. Güzel maçtı. İnşallah bütün turnuvadaki maçlar bu şekilde devam eder. üç puanı hanemize ekledik. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.